Evet, bugün PES Kupası yarı final maçındayız. Evet, kadromuzu hemen oluşturuyoruz. Evet, ileride bu şekilde devam edelim. Yarı final maçı önemli. Wondengin Town'la oynayacağız. Bu maç bizim için gerçekten önemli. Kazanmak istediğimiz bir maç. Bu turu da geçersek finaldeyiz. Yarı final maçlarında. Evet, Batistuta Viego'ya attı. Viego'dan şimdi Nahuye. Nahuye'den Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül şimdi topu sürüyor Gökhan. Şimdi Lisagavski gördü. Lisagavski rakibe attı topu. Rakibe attı Lisagavski. Biraz daha sabretmiş olsaydı. Evet. Şimdi Batistuta. Batistuta'dan Viego'ya. Viego'dan tekrardan Batistuta. Batistuta şimdi içeriye doğru çekti topu. İçeriye doğru girecek. Batistuta şimdi pasını attı ama rakip çok hızlı bir baskı yaptılar. Şimdi evet, Egemen orada önünden geçti topun. Topu alamadı. Şimdi Hasan Ali baskıya geldi. Hasan Ali oradan aldı. İkinci rakibi. Rakip de ondan aldı. Şimdi evet. Güzel. Batistuta'ya top geldi. Şimdi Batistuta. Batistuta topu aldı. Batistuta etrafında döndü. Batistuta tekrardan. O geçirmediler. Gerçekten çok sert. Onlar da yarı final maçı olduğunun farkında. Çok iyi oynuyorlar. Taç bizim. Baskılı oynuyorlar. Şimdi Almelini Gökhan Gönül'e attı. Gökhan Gönül şimdi Batistuta'nın koşu yoluna. Batistuta yapacak mı? Şimdi Lisagavski attı. Lisagavski şutluk pozisyon, müthiş vurdu. Kaleci müthiş kurtardı Lisagavski. Evet. Hasan Ali. Hasan Ali'den orta. Lisagavski orada kafayı vurabilecek mi? Vuramadı. Şimdi tekrardan Hasan Ali'ye. Hasan Ali bu sefer ortasını açtı. O Batistuta topu kontrol etti. Belki etmeden kafa vuruşunu yapmış olsaydı gol olabilirdi ama olmadı. Şimdi Almelini kafa topuna çıktı. Kafa topunu alamadı. Evet. Şimdi Lisagavski. Lisagavski. Evet, Egemen. Egemen'den şimdi Batistuta'ya. Batistuta. Şimdi içeriye doğru girdi. Lisagavski attı. Lisagavski şimdi Almelini'ye. Almelini kaptırdı. Almelini kaptırdı. Almelini'nin içeriye girmesine izin vermediler. Şimdi Hasan Ali. Hasan Ali baskısını yapacak. Hasan Ali geçtiler. Hasan Ali'yi bir duvar pası yapmak istediler. O sağ kanattan Rosendal.
İçeriye doğru bir orta. Kalecimizde kaldı çok şükür. Evet, hemen Gökhan Gönül'e başlatmak istedi. Ondan şimdi Bakistuta'dan Mehmet Topal'a, Mehmet Topal'dan şimdi Viego'ya. Viego önünde buldu topu. Viego şimdi gidiyor. Viego müthiş sürdü topu. İnanılmaz süratli sürdü. Rakip oyuncunun yetişme ihtimali yoktu. Evet, burada topu kaptı. Bir sağa çekti, bir sola çekti ve çok güzel bir vuruş yaptı. Kalecinin uzanamayacağı köşeye. Harika bir gol ve 1-0 öndeyiz. Yarı finalde büyük avantaj. Evet, şimdi Batistuta, Lisagavski baskısı var orada. Hakem avantaja verdi. Şimdi sağ kanada attılar. Araford orada müthiş bir müdahale geldi. Şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal'dan Lisagavski'ye. Lisagavski. Mehmet Topal'a. Mehmet Topal'dan Batistuta. Sol kanatta müthiş boşluk var. Batistuta şimdi topu geri çekecek. Çektirmediler ama sert bir orta açtı Lisagavski. Lisagavski alamadı topu. Evet, ilk yarı 1-0'lık üstünlüğümüz de sona erdi. İkinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıda da aynı baskı, aynı süratle oynarsak bir gol daha bulup rahatlayabiliriz. Evet, şimdi Almelini. Almelini baskıya gitti. Lisagavski de orada. Lisagavski kaptı ama taç bizden çıktı. Rakip takımda. Evet, şimdi Lisagavski yanından geçti top. Orada olmadı. İleriye doğru atılan top Nahuye daha önce oraya varacak. Evet, vardı ama rakip oyuncu aldı. Şimdi dışarı çıktı taç bizi. Nahuye o kadar kolay değil dedi. Şimdi Gökhan Gönül'e gelen top. Gökhan Gönül'den Bakistuta'ya. Batistuta içeriye doğru bir çalım denedi. Orada bir faul olabilirdi ama olmadı. Şimdi Almelini. Evet, atağın yönünü değiştirecek. Değiştirdi. Hasan Ali'ye attı. Hasan Ali'den şimdi Stoğa. Viego şimdi Stoğ'un yanındaydı. Biraz açıldı top. Şimdi Sto. Sto taça çıktı. Rakip oyuncunun baskısıyla taça çıktı. Şimdi havalandırılan top burada Hasan Ali. Hasan Ali'den önce rakip oyuncu Egemen peşinde. Egemen şimdi peşinde, içeriye doğru giriyor rakip oyuncu. Nahuye çok tehlikeli bir atak. Orada Gökhan Gönül, kaleci. Kaleci de açıldı. Egemen, kaleciden önce Egemen. Şimdi Lisagavski, Lisagavski, Lisagavski içeriye doğru müthiş ilerliyor. Lisagavski şimdi Bakistuta'ya attı. Batistuta şimdi çekti topu. Orada Almelini, Almelini'den Stoa. Stoa şimdi içeriye doğru attı.
Evet, orada Nahuye müthiş bir müdahale. Sto orada tekrardan alabilir mi Sto? Şimdi Sto bir daha bir müdahale geldi. Top sağa açıldı. Rakip de üstünlük kurmak istiyor. Şimdi Hasan Ali de baskıya geldi. Orada ikili sıkıştırma gelirse topu o 3 kişi arasından sıyrıldı. Çizgiye pasını attı. Orta gelmesin. Orta geldi. Tehlikeli. Şimdi orada Gökhan bırakmadı. Evet, havalandırdı kalecimiz. Orada tekrar top geri döndü. Almelini bu sefer baskıyı yapacak. Mehmet Topal geç kaldı. Çok tehlikeli. Dikkat etmek lazım. Şimdi Gökhan araya girdi. Stoch'tan Bakis Tuto'ya olmadı. Evet, maç müthiş. Bir o tarafa gidiyor top, bir bu tarafa. Şimdi rakip oyuncu kaptırmadı. Stoch'tan evet, Bakis Tuta alabilecek mi? Duvar pası denediler, olmadı. Şimdi tekrardan Lisagavski. Bakis Tuta. Lisagavski. Lisagavski alamadı bir türlü topu. Şimdi Gökhan. Gökhan kaptırdı. İçeriye bir top. Egemen offside. Faul verdi hakem. Son dakikalar müthiş heyecanlı. Evet, bir hata gol getirir ama Noh'u şimdi uzaklaştırdı. Ondan Bakis Tuta biraz tehlikeli oldu. Şimdi içeriye doğru attı ve final. Final, final. Final yolunda yarı finali de atlattık ve finale yükseldik. Evet. Finalde oynayacağımız rakip de Ren Hofstad. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.